Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bundan önceki videoyu çektiğimizde arkadaşlar bugün gelenlere değinmiştik. O videoyu çektikten sonra oyuncuların kadromuzdaki maksimum seviyeleri açıklandı. Dizilişi değişen takımlar var, onlar da açıklandı. Bundan önceki videolarımızda değinmemiştik onlara. Bir de benim gözümden kaçan bir tane oyuncu paketi var. Onunla başlayalım istiyorum. Sizler görmüş olabilirsiniz. Ben hiç o tarafa bakmamıştım. Şöyle sağ tarafa doğru kaydırdığımızda ben hemen bu iki tanesine baktım. Sonrasında Twitter'a girdiğimde, uygulamaya girdiğimde de dikkatimi çekmedi. Meksika Ligi'ne özel adaylı sözleşme eklenmiş. Ben dedim ki Meksika Ligi oyuncuları vardı. Hani Meksika Ligi takımları vardı. Bunlardır zannettim. Aslında bugün yeni bir adaylı sözleşme paketi daha eklendi. O da Meksika Ligi oyuncuları. Bunlar iki tanesi daha önce eklenmişti. Onların 2 hafta daha süresi var. Buraya eklenen Meksika Ligi oyuncuların şöyle bir özelliği var. Meksika Ligi etkinlikleri oynanmakta. Belki buradan aldığımız 3 yıldızlıları, 4 yıldızları orada kullanabiliriz. Şimdi 5 yıldızlı futbolcu var burada. 1, 2 tane. Onlar çok yüksek seviyeli değil. Diğer tarafta 5 yıldızlı çok yüksek seviyeli isimler oluyor. Ama 4 yıldızlı ya da 3 yıldızlar, özellikle de 3 yıldızlılarımızı burada kullanabiliriz. Meksika Ligi etkinliklerinde de bu futbolcuları kullanabiliyoruz. Orada çok işimize yarayacak. Bu oyuncuların kadromuzdaki maksimum seviyelerine de şimdi bir bakalım arkadaşlar. Belki alan arkadaşlarımız da vardır. Oynatan arkadaşlarımız falan varsa oyuncularla alakalı görüşlerini de bizlerle paylaşabilir. Hemen Meksika Ligi'nin oyuncuların kadromuzdaki maksimum seviyelerle başlayalım. eFhub 23 diye yazılan uygulamadayız. Burada kalecimiz 4 yıldızlı adaylı sözleşmeyle satılıyordu galiba. Hatta oyuna da bakalım çünkü eFhub yıldızları karıştırabiliyor. Sadece Gallardo ve Rodriguez sol kanat futbolcusu 5 yıldızlı. Bu kaleci 4 yıldızlı, diğerleri 3 yıldızlı. eFHUB'a tekrardan geçtiğimizde kalecimiz 90. Oyun tarzımız yükseltildiğinde kalede 92'ye kadar çıkmakta. Funes Mori stoper futbolcusu 88'den 91'e kadar çıkmakta. Defansif özellikleri falan da böyle. Burada sol kanat futbolcusu Rodriguez 5 yıldızıyla satılıyordu. 95'e kadar çıkıyor. Hız hızlanma değeri sağ taraf bayağı güzel. <laughs> Yemyeşil. Pas değerleri düşük. Santrafor futbolcumuz var. Fırsatçı golcü. 91'e kadar da çıkmakta. Bazı özellikleri iyi aslında. 3 yıldız adaylı sözleşmeyle alınabilecek oyunculardan birisi. 87'lik sol kanat futbolcusu var. 90'a kadar çıkıyor. Sol açıkta sol kanatta en yüksek haliyle oynayabilmekte. Brunette ofansif orta saha 89'dan 92'ye kadar çıkıyor. Hız, hızlanma, şut gücü, alçaktan pas. Sol tarafta da topla olan ilişkilerine baktığımızda fena değil, iyi seviyelerde. Duran topu da var, falsosu da var. Bu Brunette de 3 yıldızlı değil mi arkadaşlar?
Yani alınabilir. 3 yıldızlı için alınabilecek oyunculardan bir tanesi. 5 yıldızlı adaylı sözleşmeye satılan Gallardo, sol bek futbolcusu, hücumcu bek oyun tarzına sahip. 92'den 94'e kadar çıkmakta. Sol kanatta yüksek. 97 sol açık. Sol kanatta daha iyi oynuyor aslında. Özellikleri sol kanatta, sol kanat pozisyonu için daha uygun. Hız hızlanma, şut gücü, denge, dayanıklılık. Sol tarafta da topla olan ilişkileri iyi seviyelerde. Ama 5 yıldızlı adaylı sözleşmede aslında verilmez diye düşünüyorum ben. Burada Chavez var. Göbek futbolcusu, tam orta saha oyun tarzına sahip. Ofansif orta sahada da kullanabiliyoruz kendisini. Pasları da varmış aslında. Alçaktan pas, yüksekten pas. 3 yıldızlıyla alınabilecek oyunculardan bir tanesi. Sol kanat futbolcusu var. 89'dan 92'ye kadar çıkıyor. Orta uzman oyun tarzına sahip. Yüksekten pası 82. Sol bekte de kullanabiliriz. Göbekte de. Stoper futbolcusu Sepulveda 91'e kadar çıkmakta. Hız değeri gayet iyi bir stoper için 80 hız, hızlanma 78. Defansif özellikleri çok yüksek değil ama kötü de değil. Stoper de yüksek seviyede oynuyor. Diğer pozisyonlarda bayağı bir düşmekte. Son futbolcu da Ruiz. Göbek futbolcusu, orkestra şefi oyun tarzına sahip. Pasını merak ediyorum. Alçaktan pası çok iyi. Çünkü orkestra şefi oyun tarzına sahip olduğu için geriden oyun kuracak. Ayaklarının çok iyi olması lazım. Hız hızlanma, genelde orkestra şeflerinde hızın düşük olduğunu görmekteyiz ama teknikleri yüksek oluyor. Şut gücü, dayanıklılık onlar da 80'in üzerinde. Ofansif orta sahada göbekte en yüksek haliyle oynayabilmekte. Becerileri de bunlar. Bugün gelen Player of the Week'e baktığımızda ise en yüksek seviyeli isimle başlayalım. Jota, Liverpool takımının açık futbolcusu. Birçok farklı yerde de kullanabiliyoruz kendisini. Santrafor'da, gizli forvette, sol kanat, sol açık, yüksek seviyelerde oynayabilmekte. Oyun tarzımızı yükselttiğimizde 99 seviyeye kadar çıkıyor. Ofansif farkındalık, top kontrolü falan güzel. 90'ın üzerinde böyle 94-95 mesela bir top sürme değeri yok. 89. Hız hızlanması yüksek. Bitiriciliği 87. Bu güzel. Şimdi oyunda böyle top sürmesi 95-97, hızı o seviyelerde olan kanat futbolcuları var. Ama bitiriciliği düşük oluyor. Bu futbolcumuzun belki top sürmesi, hız hızlanması öyle 95-97 falan değil ama bitiriciliği güzel. Kafa vuruşu da var. Bu anlamda iyi Jota. Tabii kağıt üzerinde çıkarabilirsek bir de bunu sahada test etmek isteriz. Fiziksel teması da 75'miş. Özellikle de Jota'yı çıkaran arkadaşlarım varsa, oynama şansı buldularsa yorumlarını lütfen bizlerle paylaşabilirler. Kaleci Menyan 94'ten 96'ya kadar çıkmakta. Bu Dünya Kupası zamanında hediye edilmişti. Daha yüksek keşke olsaydı. Şöyle yüksek seviyelerden ya da hızlıca hepsine bakacak olursak De Jong 95'e kadar çıkıyor. Ofansif farkındalık, kafa vuruşu çok iyi. Çok yüksek. Stoper futbolcusu Otamendi. Tecrübeli isim, 94'e kadar çıkmakta. Murphy 91'den 94'e kadar çıkıyor. Sağ açık futbolcusu, hız hızlanma değeri çok iyi. Solda da kullanabiliyoruz kendisini.
Becerileri de bunlar. Güzel de becerileri var aslında. Sol kanat futbolcusu Pablo Fornals. West Ham takımının 10 numaralı oyun tarzına sahip futbolcusu. Solda, sağda, ofansif orta sahada çok yüksek seviyeyle oynamakta. Ofansif orta sahada 97 diyor hatta. Özelliklerine de baktığımızda top kontrolü çok iyi. Pas var alçaktan yüksekten. Bitiriciliği de 79 kendisinin. Fiziksel temas 71'miş. Süper yedek olması çok iyi. Süper yedek becerisi var. Oyuna sonradan dahil ettiğimizde form durumu biraz daha artacak kendisinin. Sağ bek Kunde paketin en iyi oyuncularından. Savunmacı bek 95'ten 97'ye kadar çıkmakta. Savunma özellikleri gayet güzel bir bek futbolcusu için. Hız hızlanma da var. Sıçrama 92. Pas da var. Kafa vuruşu da güzel. Burada sol açık futbolcumuz var, Raspadori. Ben daha önce Napoli takımı geldiğinde çıkarmıştım ama pek Raspadori ile etkili oynayamadım. Bu kartını da çıkarmak istemem. Daha önce Raspadori'yi çıkardığım için ve pek benim oyun tarzıma da uymadı kendisi. Fiziksel temas çok düşük kendisinde. Santrafor futbolcusu Openda düşük seviyeli olmuş. Yani bunu daha yüksek getirselerdi. Lukaku'ya da Openda gelecekti. Çünkü ikisi çok iyiydi. Belçikalı geleceğini Konami söyledi. İkisi de Belçikalı. Openda'dan yana tercihini kullandılar. Özellikler de bunlar. Süper yedek var mı? Süper yedeği varmış kendisinin. Ve burada iki tane futbolcumuz var. Koreli. Göbek futbolcusu 94. Hız hızlanma, şut gücü, dengesi çok iyi. Sol tarafta birçok özelliği yeşil 80 ve üzerinde. İyi özelliklere sahip. Tabi bu takım oyun tarzımız 100 olduğundaki hali. Becerileri de bunlar. Son futbolcu ise aslında paketin dikkat çeken isimlerinden bir tanesi. Real Madrid takımının genç yıldızlarından Camavinga. Pazartesi günü Real Madrid takımının oyuncuları gelecek. Orada da Camavinga yer alıyor. Tabi biz o oyuncuları kendi istediğimiz şekilde güçlendirebiliyoruz. Beceri antrenörleri de basabiliyoruz. Onların öyle avantajı var. Sol bek kartıyla geliyor. Savunmacı bek oyun tarzına sahip. Bir savunmacı bek için savunma özellikleri güzel. Hız hızlanma, şut gücü onlar da var. Paslar da var kendisinde. Dengesi 79. Dayanıklılığı 83. Şimdi bek futbolcudan özellikle ileri geri koşturuyorsak bu dayanıklılık düşük kalabilir ama kendisi zaten savunmacı bek. Biz de kendisini çok çıkarmayacaksak belki işimizi görecektir bu dayanıklılıkta. Becerileri de bunlar kendisinin 10 tane becerisi var. Pazartesi günü de Real Madrid futbolcuları gelecek. Belki önceki videoyu izlemeyen arkadaşlarımız varsa hızlıca değineyim. Benzema, Nacho, Courtois, sağ açık futbolcusu Asensio, Player of the Week'e eklenmemiş ama pazartesi günü gelecek. Rüdiger var stoper. Dani Ceballos, Valverde, Camavinga. Chelsea takımı da 8 Mayıs tarihinde geliyor bir sonraki hafta. Chelsea'deki isimler Azpilicueta, Kovacic, Kante, Chilwell, sol açığa geçtiğimizde Pulisic, kaleci Mendy, sol açıktan Mudryk ve göbek futbolcusu Gallagher. Bunlar da 8 Mayıs'ta geliyor. Bir de dizilişlere bakalım arkadaşlar. Bu hafta, bugün Perşembe olduğu için bazı takımların dizilişi değişti. Şöyle dikkat çekenlere baktığımızda 4-2-4 gelmemiş. İlk ben ona baktım. 3 ofansif orta sahalı diziliş de yok. Zaman zaman böyle ender gelen dizilişlerden bir tanesi 3 ofansif orta sahalı diziliş. O da gelmemiş. Tipik bildiğimiz dizilişler. Adana Demirspor 4-2-2-2 dizilişine geçti. Eskiden de bu dizilişte oynuyordu Adana Demirspor. Bu diziliş şu an oyunda birçok takımda bulunmakta. Geçen hafta özellikle ne kadar takım geçti bu dizilişe. Şöyle farklılara baktığımızda belki 4-3-1-2 oynuyorsak böyle orta taraf baklava dilimi gibi olan Arjantin Ligi'nden Platense ismindeki takım bu dizilişi kullanmakta. Şöyle sıra dışı farklı bir diziliş benim dikkatimi çekmedi arkadaşlar. Yani burada 4-2-2'lerin sayısı artıyor ve birçok takım üçlü savunmayla oynamakta. O yüzden dizilişlere de baktığımızda üçlü stop, 3 stoperli dizilişleri yaygın olarak görüyoruz. Bu şekilde dizilişler de fazla. İki ofansif orta sahalı, sağ açıklı, sol açıklı oynayabileceğimiz dizilişlere de baktığımızda bu takımlar var. Bu Kawasaki Frontale'yi seçeceksek Japon Ligi'nden değil AFC Şampiyonlar Ligi'nden seçmek gerekiyor. Ben denedim ama pek bu dizilişi sevemedim arkadaşlar. Şu tarz ya da oyundaki diziliş benim daha çok hoşuma gidiyor. Orta taraf birbirine çok yaklaşınca, yani dün denedim ben bu dizilişi. İstediğim oyunu o kadar oynayamadım. Bunda ya da oyundaki iki ofansif orta sahalı açıklı dizilişte ben daha iyi oynuyorum. Ama belki tabii bu dizilişi kullanıp etkili oynayan arkadaşlarımız da vardır. Denemek isteyen arkadaşlarım da Japon Ligi'nden değil de AFC Şampiyonlar Ligi'nden Kawasaki Frontale'yi seçmesi gerekiyor. Tüm bunlarla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Farklı gelişmeler olursa karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.